Tamam.
Ne yapıyorsun Kardelen?
E, pasta. Kek pasta.
Hmm, kek pasta. Neler kattığını bir say bakayım ona hadi.
E, kol kası bir de bir de o. Bir de bir de şeker. Tuz yakı.
Hmm. Hmm.
Bir de bir de yağ, tuz yakı.
Evet. Evet.
Bir de süt.
Aferin. Peki onu şimdi karıştırıyorsun.
Şimdi şimdi yumurta.
Ha, bir de yumurta kattın. Karıştır bakayım biraz hadi.
Tatacağım.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Ay ne güzel yaptı.
Oo. Peki onu onu neyde pişireceksin kızım?
Ne güzel yaptı.
E, burada.
Fırında pişireceksin. Hmm. Peki kimler yiyecek? Sen, ben, anne, babaanne. Başka kim yiyecek?
Bak ben.
Hmm, sen çok mu seviyorsun keki?
Misafirimiz gelir, o da yer derdi.
Hı? Çok mu seviyorsun keki?
Baba baba akıyor akıyor.
Akıyor mu?
Buradan akıyor.
<laughs> Ha, iyi hadi bakayım.
Ne kadar mutlu.
İyi, peki hadi bakayım. Onu fırında pişirin anneyle, tamam mı?
Oy, akıyor.
Hadi.